Evet, kararını almadan önce
Güzel Hanım kararını açıklamadan çok kısa bir şey söyleyebilir miyim?
Allah aşkına hiçbir şey söyleme de bir kalk şuradan bir an önce. Yine bir dalga geçeceksin, bir şey yapacaksın yani.
Bakın Güzel Hanım. Hayır estağfurullah, olur mu öyle bir şey?
söylesin ama bir söz hakkı var.
Meseleyi söyleyin, meseleyi söyleyin.
Meseleyi söyleriz de. <laughs>
Evet.
Benim elime dokunduğum erkekler çok şanslı vallahi.
Ki
Kısmetler açılıyor. Müjdat Bey'le görüşmemiz vardı.
şimdi
Start yaşı Okan Kurt Bey ne? Beyefendi ismini bilmiyorum.
Okan Kurt mu?
bilmiyorum. Yok.
Kim?
Start ha evet.
O, o, o Demet'in kocası.
Oraya çıktık. Sağ olsun bana çıktı beyaz kanal şeye kadar çıktı vermeyeyim şeyi.
evet. Teşekkür ederim size.
Evet maşallah.
Hepsi sizin sayenizde gerçekleşti.
Tansu söyle söyleyeceğini.
Ee, şey hani kararı olumsuz dahi olsa Güzel Hanım'ın bu olumsuz kararı vermeden önce ben bu akşam kendisiyle baş başa bir yemek yemek istiyorum. Eğer bu şansı bana lütfederse çok mutlu olurum. Romantik bir ortam olsun böyle mum ışığında. Ha yine kararınız olumsuz da olsa ben bunu saygıyla karşılarım.
Beni bir dinle diyor Tansu.
Beni bir dinleyin, hani bana bu şansı bir lütfedin lütfen.
Hiçbir şansı vermedin sen bu çocuğa, doğru.
Hiç şansı vermedim Seda abla. Şimdi e, bunun cevabını şöyle vereyim. Tek Türkiye'ne değil, ben Türkiye'yi severek burada hayat yaşamayı istediğimden dolayı ben hep Türkiye istiyorum.
Şimdi, pardon, bugün, ha, tamam.
Bir sözümü bitireyim. Türkiye'yi severek burada evlenip burada hayatımı devam ettiriyor, ettirmek istiyorum.
Evet.
Allah nasip ederse. İkincisi tek Türkiye değil.
Bugün çarşamba mıydı?
Tüm dünyayı her gün beni uçakla gezdirsen bile ben sana o şansı vermiyorum.
Özür dilerim. Çok pardon. Çok pardon, özür dilerim, özür dilerim. Bugün çarşamba günüydü, çok affedersiniz. Bugün Beşiktaş'ın e, Mersin İdman Yurdu'yla maçı vardı, özür diliyorum. E, bugün olmasın ama yarın eğer müsaitseniz yarın görüşelim.
Dalga geçme. <laughs> Ali bak kötü örnek oldu.
Bugün bugün maç vardı.
Yo, halen kötü örneği çok iyi oldu. Beşiktaş'tan değil de istiyorsa Fenerbahçe günü
Şöyle şunu da çıkartayım da.
Oo, o ne öyle?
düşünebilirim.
<laughs>
Fenerbahçe maçından.
Vay.
Vay, golden sonra çıkarsaydın onu.
<laughs> Evet, gol olmayınca
<laughs>
Ay güzel.
Gol olmayınca çıkardı artık. Ne yapayım?
Hadi gelin meseleyi söyleyin, hadi gelin.
söyle, farklı bir şarkı olmaz mı bu sefer ben?
Hadi bir mesele.
Farklı, repertuarınızda başka şarkı var mı Güzel Hanım?
Şey de olur, kala kaldım da olur.
Ona iş...
Ben Türkiye'de artık herkes Mesele güzel olarak tanıyor. Senin dediğin geçmeyecek, güzelin dediği geçecek.
Sadece mesele mi? Niye? Yine mi meselesi?
Kala kaldım.
Hadi gelin meseleyi beraber. Ortak tonda.
Evet, Güzel ve Tansu e, üçüncü kez düet için buradalar efendim. Üçüncü kez.
Üçüncü kez mi?
Üçüncü düet.
Bakalım bir daha hangi programdan çıkacak Seda abla. <laughs>
Hadi bakalım beraber çıkacaksınız artık siz.
Güzel bir grup olduk, evet.
Ben başlayayım.
Güzel Tansu.
Şimdi düşünüyorum da giderken beni de almıştın. İstemeye istemeye belki de inatla ayrıldım. Hayıflanmam, üzülmem, zor olan seni düşünmem. Belki de çektiğim bu sancı senin yüzünden.
Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam. Ne aramamam ne de sormamam. Mesele şu ki hala bitmedi sevda.
Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam. Ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki hala bitmedi sevdam.
Mesele ne senin benden ayrılman,
Benden ayrılman, ne de benim sana darılmam. Ne aramaman ne de sormaman.
Mesele şu ki,
Hala bitmedi sevdam.
mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam. Ne aramamam ne de sormamam. Mesele şu ki hala senin burada olman.
Evet.
En son ne söyledi anlamadım ben orayı.
Dış kapıya doğru gidiyoruz Selam.
Mesele hala senin burada olman dedi yani.
<laughs>
Olmaman gerekiyor gibi bir şey söyledi.
Evet.
Çok güzel oldu, çok güzel okudunuz.
Maşallah. Oldu.
Akşam yemek olmuyor.
Hadi gidin orada.
Perşembe akşamı için ben söz alabilir miyim? Perşembe.
Fenerbahçe Sarı lacivert ne
Oldu.
Perşembe akşamı için bir söz.
zaman o zaman?
Oldu artık. Siz biraz daha çalışın, sizi Eurovision'a göndereceğiz bu sene.
Benim şey orada kaldı.
Yollarız biz Tansucuğum.
Hadi.
Şöyle geç, biz
Benim şey kaldı orada.
Ne kaldı orada?
göndeririz.
Al. Al şeyini, montunu.